5 Ağustos'ta Uğur Medya olarak gündeme aldığımız Sorkun Köyü'ndeki çiftçilerin biçerdöver mağduriyetiyle ilgili haberimizi gören Yoncalı Köyü çiftçisi Mustafa Kahya, Sorkun Köyü'ndeki çiftçilerin bu mağduriyetine sessiz kalmadı ve biçer döveriyle birlikte bugün geldi, hasata başladı. Biçerdöver operatörü ve çiftçi olan Mustafa Kahya, 5 Ağustos'ta Sorkun Köyü'nde biçerdöverin gelmemesiyle hasatın gecikmesi ve çiftçilerin yaşadığı mağduriyet ile ilgili haberimizi izledi. Hemen ardından Sorkun Köyü çiftçisi İbrahim Yılmaz'ı aradı. Mustafa Kahya kendi işlerinin de olduğunu ama bu mağduriyetin acil giderilmesi gerektiği konusunda görüştüler. 7 Ağustos yani bugün Mustafa Kahya ve oğlu Aykut Kahya biçerdövere atlayıp Sorkun Köyü'ne geldiler. İşte o anları Uğur TV'ye anlattılar.
Bakarken internete Sorkun Köyü'nün mağdur olduğunu gördüm. İbrahim abi aradım. Dedim ne oldu arkadaşım hayırdır? Ben dedim mahvoldum gel yalvarıyorum sana dedi. Benim ekinlerimi biç. Ben de baktım İbrahim Yılmaz kardeşim mağdur etmemek için hayırlısıyla geldim. Önümde işlerim de vardı ama onların işlerini görüp o mağduriyetleri gidermek istiyorum. Ya tabii mahsulün olgunlaşma süresi var. Olgunlaşma süresi içerisinde biçilmesi gerekir. Zamanla kuruduğu zaman hem biçer döver de fazla malama yapar, dökme veya saman olayı biraz azalır. Rekoltede tabii sıkıntı olur.
İbrahim amcanın mağduriyetini öğrendik. Babamla arkadaşlar, dostlar, aile dostu. Üzüldük yani böyle bir durum yaşanmasından dolayı. Bu sene yağmurlardan dolayı hasat biraz gecikti. Yani 15-20 gün kadar gecikti. Onun için sıkıntılar yaşandı yani. Olmasa iyiydi ama maalesef. Görünce koştuk geldik yardımına. Başladık. İnşallah güzel bir hasat zamanı geçer. Verim güzel geliyor. Yani şöyle bakınca bu sene yağmurlar iyi olduğu için verimler güzel. Ya şu an buğdayda bir gecikme var zaten belli oluyor. Ama buğdayda o kadar değil ama arpalarda gelirken gördüğüm kadarıyla yani bayağı bir çok zayiat var. Taneler yere eğilmiş, yatmış. Bunlar hep yani verim kaybı. Ki iyi değil. Geç kalmış.
Son olarak Sorkun Köyü çiftçisi İbrahim Yılmaz seslerini duyurduğumuz için Uğur Medya'ya ve bu yaşanan mağduriyete sessiz kalmayıp hasat için gelen Mustafa Kahya'ya teşekkür etti.
Şimdi ayın 5'inde yapmış olduğumuz röportajdı biliyorsunuz. Bizim bu röportajın üzerine Uğur Medya'ya çok teşekkür ediyorum. Benim çok canciğer dostum olan eski Yoncalı Bigadı'da Teyen dediğimiz muhtar olan Mustafa Kahya kardeşim videoyu izledi, bizi aradı dedi. Ne oldu dedi. Mağdur olduk kaldık böyle dedik. Biz dostları mağdur bırakmayız dedi ya. Allah izin verirse dedi, önümüzde bir işimiz var ama kendi işlerimizi biraz dedi ara verelim. Şu anda adamın hem nohut hem de çörek otu biçme sezonu. Şu anda kendi arasında bırakaraktan bizim buraya arpa buğdayı alıp bizim mağduriyetimizi gidermek üzere geldiler. Dolayısıyla çok teşekkür ediyorum. Uğur Medya'ya da çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra böyle bir şey yaşamayız. Hayırlısıyla da bugünden itibaren, bugün ayın 7'si, yani röportajdan 2 gün sonra Mustafa Bey bize yetişti Hızır gibi. Teşekkür ediyorum.